25 Eylül 2024 Çarşamba ve Güzide vilayetimiz Elazığ'dayız. 8 koşulu program var Elazığ'da. Evet arkadaşlar, Elazığ'da henüz daha AGF'ler çıkmadan 36 saat evvelden yapıyoruz arkadaşlar. Hatta size şöyle bir şey söyleyeyim. Şu an arkadaşlar pazartesi daha henüz Elazığ yarışları, yani pazartesi günü Elazığ yarışları başlamadan çalışma yaptık. Bu çalışmayı yaptık. Birazdan başlayacak. Yani bu yayına şu anda pazartesi Elazığ yarışları başlamadan yapmış oluyoruz bu yayını. Hani o kadar erken yapıyoruz. Çünkü AGF'lerden etkilenmek istemiyoruz arkadaşlar. Yani o derece bizim için önemli o AGF'leri görmemek bu çalışmayı yaparken. Evet, birinci koşu 17.45'te şartlı 2-4 yaşlı Araplar 2000 metreye çıkacaklar. Burada 1 numaralı Alıncahan ve 3 numaralı Harput Güzeli Mehmet Taşkaya. Bu ikisi arasındaki mücadele izleyeceğiz. Burada yalnız bir sürpriz olabilir dörtlü ganyanla ilgili. Dörtlü ganyan üzerinde bir oyun dönebilir burada arkadaşlar. Dikkat edin. Yani burada yani bazı atlar var. Şöyle zikretmeyeyim ama bakın dolaştırıyorum üzerinde. Yani şu atlar. Yani dikkat edin. 18.30'da handikap 15, 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. 7 tane safkan var. Arkadaşlar burada bir 7 plase için banko hazır. 4 numara Kapo, Mehmet Doğan'la banko. 7 plase için de banko. Burada aslında Grey Wolf'tan da iyi bir koşu gelecek. Tuttuğumuz bir at var orada. Güzel bir at. Good Child. Bunlardan da yani eğer dörtlü ganyan bazında bakıyorsanız ama biz burada tek olarak Kapo'yu görüyoruz. Mehmet Doğan'la. Evet, gelelim şimdi altılı ganyanın 3. koşu 19'da başlıyor. Saat 7'de şartlı 3, 3 yaşlı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. Burada ya yine böyle kısıtlı bir altılı gibi gözüküyor ama ilginç bir altılı. Tam iki tane bankomuz, bir tane alternatif bankomuz var. Ama bu ayakta 3 numara Ocean Compass İsa Akyavuz'la çok şanslı. 5 numaralı Frontliner Hasan Altundağ ve 7 numaralı Çevik Vakti Mehmet Ali Aktürk. Özellikle çok boş koşacak Çevik Vakti, yani 55 kilo Mehmet Ali Aktürk. Yani kazanma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Elazığ'a konsantre olmuş bir safkandan bahsediyoruz burada. Devamlı para basan bir safkan yani. Bakın gördüğünüz gibi sahibine para getiriyor devamlı. Şu para grafiğine baktığımız zaman muhtemelen ilk ikide olma ihtimali çok yüksek bugün. Hani bilginiz olsun.
Koşu frekansına da baktığımız zaman. O yüzden burasını 3, 5 ve 7 olarak size tavsiye ediyoruz. Yani bizler aynı zamanda istatistik olarak da, yani benim kendi yaptığım özel iş, danışmanlık işimiz bizim olduğu için o konuda da çok aşırı tecrübemiz var arkadaşlar. Yani dataların istatistiklerine de bakıyoruz. Bunu at yarışına yansıttığınız zaman bambaşka bir şey çıkıyor ortaya zaten. Neyse, uzatmayalım. Dördüncü koşu 19.30'da Maiden dişi 3 yaşlı Araplar 1500 metreye çıkacaklar. 5 numaralı Kaba Haydan Hanım'ı artık yani kazansın artık arkadaşlar, yani o derece. Tek vermiyoruz ama yani ilk atımız bizim bu Kaba Haydan Hanım'ı. Yani grup falan da uygun. Yani yazık, bu at için biz üzülüyoruz gerçekten. Kazanması lazım artık, bir şekilde kazanır inşallah diyelim. 6 numaralı Kraliçe Deva Sena, Mehmet Ali Aktürk. 3 numaralı Gelidonya Feneri, Ferit Yardımcı var gelir. 7 numaralı Maide Nur, Necmi Altın. 10 numaralı Sema Yıldızı, Mehmet Doğan ve 1 numaralı Can Hiram, Mehmet Işık. Şimdi burada ilk kez koşacak olan bir Çeleşav var. Valla onunla bir bakın, soru işareti koyuyorum. Bir de arkadaşlar burada ciddi bir sürprizle de karşılaşabiliriz, yani onu da söyleyeyim size. Ama 2 numaraya da bir işaret koyun. Bakın arkadaşlar 5, 6, 3, 7, 11 ve artı 2. Evet, 5. koşudayız şimdi. Handikap 13, 4 ve yukarı aşağı Araplar 1200 metreye çıkacaklar. Ekürler Banko burada. Batuş ve Uçarım'ın kızı. Burada Banko. Tabii Uçarım'ın kızı biraz zorlanacaktır. Çok kötü performansı. Batuş, biz daha çok Batuş'un kazanacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Burada Batuş Banko. Öyle diyelim hadi, Batuş Banko diyelim. Bir tanıyor atı zaten Mehmet Şakir. Ya hep böyle zaten boylara baktığın zaman yani Elazığ'da, Şanlıurfa'da, Diyarbakır'da hep bu yani 5 boy, 7 boy, 8 boy falan. Bir banko. 6. koşu 20.30'da kısa vade 6, 2 yaşlı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Burada da 4 numaralı Blue Queen İsa Akyavuz'la banko. İsa Akyavuz bir kere bindi buna. Atı tanıyor. Necmi Altın, Mehmet Taşkaya, Necmi Altın, Mehmet Taşkaya. Bu sefer İsa Akyavuz'a vermişler. Biz bu atın kazanacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Kaliteli bir safkan. Kruger, Japon baba.
Aslanlar gibi çıktı gibi bitirecektir diye düşünüyoruz. Banko. 7. koşu şartlı 4. 4 ve yukarı yaşlı Araplar 1600 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada yani hiçbir risk almayacağız. Diyeceksiniz ki ne iş? Evet, biz burada H işaretini kullanıyoruz. 3 ve 4 ön planda yalnız normal şartlar altında biz burada bitirim Seda'nın geleceğini düşünüyoruz. Ergüçlü ile beraber. Ve hemen arkasından 1 ve 7 Berkay Fırtınası ve Koruyucu. Yani ekürler ön planda. Küçük kuponlarda ekürleri yazabilirsiniz ama İlkayoğlu var orada bir tane. 5 numaralı. Mehmet Kayak'la 6 numaralı Dostboy Yunus Çelikbaş'la. Bir tane, bir iki kaldı geriye. Onu da yazacağız arkadaşlar. Ve böylece burasını H işaretini kullanarak geçmiş olacağız. Ama normal şartlar altında kırmızı ekürler ve hani siyah ekürler arasında bir mücadele izleyeceğiz. Görüntü o. 5 ve 6 ciddi rakipleri. 2 numara burada mecburen yazıyoruz artık. Yani bir at bırakmayız dışarıda at asla. 8. koşu 21.30'da günün son koşusu Maiden 3 yaşlı Araplar 1500 metreye çıkacaklar. Burada Varto İncisi Alternatif Banko Ferit Yardımcı'yla bu Yahya Işıkların kendi atı. Gördüğünüz gibi Işık Güzeli var bir de yukarıda. Onun da geliri var. Varto İncisi burada arkadaşlar. Ferit Yardımcı atı tanıyor zaten. Tekrar binecek. Alternatif Banko 2 numaralı Ateş Zambağı Hasan Altundağ. 1 numaralı Akbürgü İsa Katar. 9 numaralı Nehir Ada Burhan Sarıdağ ve 11 numaralı Yaren Abla Necmi Altın. Evet. 10 Alternatif Banko ekürler yani 2, 1, 9 ve 11 numaralı safkanlar diyoruz arkadaşlar. Evet, Elazığ ile ilgili görüşümüz sonuna geldik arkadaşlar. İstanbul'la ilgili de bir videomuz var. 3 tane bankomuz var İstanbul'da. Zor aslında, İstanbul zor. Özellikle İstanbul ilk altılı enteresan, çok enteresan bir ilk altılı var. Premium Star üyelik alan arkadaşlarımız izleyebiliyorlar diyoruz burayı da. Herkese güzel bir çarşamba akşamı dileyelim. Birazdan da bakalım pazartesi yarışları ne olacak merakla bekliyoruz. İnşallah orada da herkes şans yüzüne gülmüştür şimdiden. Hoşça kalın arkadaşlar.